Merhaba arkadaşlar, biz ne yapıyoruz? Bugün car parking, Tofaş fuar gibi bir şey yapacağız. Evet, bir arkadaşımız, takipçim değil ama maalesef bu beni üzdü. Video aç. Bir dakika. Evet, bugün şey yapıyoruz. Video çekiyoruz, eğlencesine gibi. Evet. Bir çıkayım. Bir dakika. Evet, Tofaş'ımızı açalım. Arkadaşlar, bu arabalar efsane duruyor lan. Arkadaşlar daha fazla video için abone olup like atmayı unutmayın. Evet. Bak. <laughs> Ya yürü git. Ya sıçarım şimdi. Yürü git ya, yürü git. Lan. Ha, adamın arabası gitti. Ya günümüzü mahvetti.
Sonra senin arabana bakacağım. Bu ne? Bak <laughs> bir tane video geliyor aklıma çıkmıyor. O ne lan? Ya. Bu ne? Benim araba bile daha güzel. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geliyoruz. Kısa bir videoydu. dört dakika. Neyse. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz.